Evet arkadaşlar, keepCAST'in 3. bölümünde bugün Emre ile beraberiz. Emre hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biraz kendinden bahset istersen öncelikle.
Ya şöyle şu an Keep Games'in kurucu ortaklarından biriyim. Aynı zamanda oyun departmanının başındayız diyebiliriz.
Hı hı.
Oyun yapımlarının süreçlerini takip ediyorum. Fikirlere eşlik ediyorum. İşte art ve development ekibine çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz.
Çok iyi abi, kolay gelsin. Bütün bütün hatalar, bug'lar olursa sen sorumlusun o zaman.
Teşekkürler. Benden, evet, benden, ben sorumluyum.
Emre'yi taşlıyoruz arkadaşlar.
Yani bugs'sız oyun çıkmaz ama minimuma indiriyoruz.
Oyunda evet bugs. İnşallah. Bir sürü test sürecimiz olacak zaten. Test sürecimize bir önceki videoda bahsetmiştik. Game Tester arıyoruz. Discord'umuza girip başvurabilirsiniz gibi. Öyle Discord'umuza bir uğrayın. Aşağıda kartlardan bulabilirsiniz.
Ne kadar çok tester olursa biz de o kadar az bug'lı çıkartırız oyunu. Güzel olur bizim için.
Aynen öyle. O zaman ilk sorumla başlıyorum. Game Designer nasıl olunur? Nereden başlanması gerekiyor? Kendini nasıl keşfettin?
Ya ben kendimi çok farklı keşfettim. İşte ben oynadığım ilk oyunlarda 14-15 yaşında ben hani direkt bunu yapacağım dedim.
Hı hı.
Ve bunu yapacağım için de yani bu kararı verdiğim için de direkt Bahçeşehir Üniversitesi Dijital Game Design'a, oyun tasarımına yöneldim.
Yani game designerlık ne demek? Sen ne zamandır biliyorsun bu kavramı?
Ben aslında okula girdikten sonra bu kavramı bilmeye başladım.
Aha. Yani böyle bir sektör var, böyle bir title var, görev.
Yani evet ya aslında title'ı ve sektörü biliyordum ama ben okula girdiğimde aslında bilmediğimi fark ettim. Yani onun içinde aslında çok daha farklı dallara ayrılıyormuş yani. Game designer olmak demek aslında yani sadece bir oyun fikri bulmak demek değil. Yani oyun fikrini buluyorsun evet ama buldun. Bunu nasıl da yapacaksın? Nasıl en iyi hale getireceksin? Nasıl sunacaksın? Oyun mekaniklerini nasıl en iyi şekilde yazılımcıya aktaracaksın ve hani bu oyunu nasıl bitireceksin?
Daha çok game designer oyunu böyle kafasında kurup ekibe dağıtan, anlatan, onlara yol gösteren vesaire.
Hı hı. Evet.
Yazılımı da bilen, artı da bilen, bunları yönlendirebilen kişiler game designer mı olabilir?
Evet. Evet olabilirler. Ya şöyle yazılımı çok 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 bilmenize gerek yok. Bir yazılımcı kadar bilmenize gerek yok.
Hı hı.
Ama hani iş planlamasını ve mekanikleri, oyun mekaniklerini daha doğru ya da daha iyi oyuncuyu hissettirmek için o üretim süreçlerini belirlemek için ne kadar oyunun nasıl yapıldığını biliyorsanız o kadar iyi. Çünkü yazılımcıyla da siz konuşuyorsunuz, artistle de siz konuşuyorsunuz.
Peki bu tecrübeyi, bu özgüveni, insanları direkte etmeyi, kendini anlatmayı, oyun fikirlerini insanlara inandırmayı nasıl başarıyorsun?
Yapa yapa. Ya aslında ben bunları okulda yapmaya başladım. İşte bizim game jam'ler vardı. İşte 2 aylığına, 3 aylığına yaptığımız projeleri sunmak vardı. Yani burada birazcık geliştire geliştire ondan sonra da sektöre girdiğimde ya o kasım benim ister istemez gelişmiş oldu.
O zaman okul önemli game designerlık konusunda.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Okul sana neler kattı?
Okul bana neler kattı? İletişimi kattı. Ya çünkü ya mesela bizim game design tarafında yazılımcı da var. 2D artist de var, 3D artist de var. Yani her şeyi yapan insanlar var ve bunlar bir arada. Ya bizim aslında okulda da yaptığımız şey o bir aradaki insanlarla bir proje geliştirmek. Yani dönemleri bu şekilde geçiyorduk ve hani oyunun en temelinden başladığımız için yani bir kutu oyunu yapmaktan başladığımız için kutu oyunundan işte bilgisayara geçip 2D'den, 3D'den VR, AR'a kadar geçtiğimiz bir dönem oluyor.
Ve bu dönemde sen tüm oyunların tüm yapım aşamalarında bulunmuş oluyorsun.
Aslında yazılım gibi alanlarını belirlemen gerekiyor. Hani kutu oyunu mu yapacaksın, bilgisayar oyunu mu yapacaksın?
Evet.
Aynı yazılım gibi game designer'lıkta da okulda alan seçiyoruz ve buna göre ilerliyoruz.
Aslında alan seçmiyoruz. Kutu oyunu, evet ya kutu oyunu oyunların temeli olduğu için ya çok geçmişten günümüze gelen işte hani oyunlar olduğu için asla eskimemiş satranç ve benzeri dama gibi oyunlar olduğu için kutu oyunları kültüründe çok büyük bir yer kapladığı için ve en temel mekanikleri de orada öğrenebildiğiniz için kutu oyunlarıyla başlıyorsunuz.
Öğreniyorsun o zaman. Her şeyi öğreniyorsun. Evet.
İşte bir oyunu değiştirmek olsun. Yani hali hazırda olan bir oyunu değiştirmekle başlayabilirsiniz. Çünkü biz de öyle başladık. Yani bir oyun var ve sen bu oyunu daha çekici hale nasıl getirebilirsin? Oyun mekaniklerini nasıl değiştirebilirsin? Bir iki mekanikten 10 mekaniğe kadar oyunun kapsamına göre değişir bu. O oyunda işte böyle ufak değişiklikler yapıp arkadaşlarına gösterip böyle olsa daha eğlenceli olur muydu diyerek de kendini keşfedebilirsin.
Anladım. Sana bakış açısı da katıyor.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel. Peki okuldan mezun olduktan sonra oyun sektörüne hangi alanla başladın? Junior mı başladın? Bilgisayar oyunuyla mı başladın? Hyper casual'la mı başladın?
Ben şöyle mezun olduktan sonra senior olarak başladım.
Nasıl abi?
Bunun da, ya aslında şöyle ben mezun olana kadar 3 farklı yerde çalıştım. Ve aynı zamanda e-spor tarafında da bir geçmişim vardı.
Hı. Okurken sen tecrübe deneyimledin.
Evet. Evet. Ondan sonra ya Fox Spider'da Mete ile birlikte bir şey oldu. Metehan'la birlikte bir görüşme gerçekleştirdik ve orada hani beni senior tarafında uygun gördü. Ve ben de orada bir hani ekip yönetmeye aslında tam bir ekip yönetmeye orada başladım. Yani mezun olduktan sonra senior olarak başladım diyebilirim.
Çok iyi. Senin mezun olduktan sonra bir blockchain oyunun da vardı.
Evet.
Dahiliyetinin olduğu blockchain oyunu. Rush Away.
Evet o da vardı.
Ona nasıl dahil oldun peki? Nereden buldun?
O şöyle oldu. Şimdi Rush Away aslında ilk adı Fernvale'dı ve bu oyun bir Battle Royale janrasında yapılan bir oyundu. İşte insanların hayatta kalmaya çalıştığı bir oyundu. Benim de geçmişte Battle Royale tarafında PUBG'den bir okul tarafında e-spor kariyerim mevcuttu. Ve aynı zamanda da game design okuduğum için ben oraya başvurdum ve başvurularda e-sporu yani bir oyunun e-sporunu yapmak için oyunun her şeyini bilmeniz gerekiyor. Tüm mekaniklerini, tüm özelliklerini, haritasını ezberlemeniz gerekiyor. E-sporunu yaptığım için ondan sonra da game design okuduğum için game designer rolünde de başvurdum. Okurken de beni kabul ettiler oraya.
Çok iyi. Sen okurken zaten bir e-spor kariyerin de var.
Gürcan Bey'le beraber. Evet. Evet.
Güzel bir CV.
Teşekkür ederim.
E-sporcu bakış açısına ihtiyacı oldu o zaman Rush Away kısmının.
Evet.
Sen de bu şekilde bir şans aslında.
Ya evet ya çünkü aynen e-sporunu yapmak istiyorlardı.
Güzel bir şans yakalamışsın.
Çünkü bu tarz kompetitif oyunlar e-sporuyla beraber taçlandırılan oyunlar.
Hı hı.
E-spor bakış açısını da katmakla beraber yani o bakış açısını katabilecek bir game designer arıyorlardı. Ben de bunu yapabileceğimi söyledim. Böyle bir görüşme gerçekleştirdik. Okurken aynı zamanda orada profesyonel çalışmaya başladım.
Güzel. Peki yeni başlayan game designer arkadaşlar kendini hangi alanda geliştirmeleri gerekiyor?
Ya öncelikle janra çok önemli. Ya hyper casual'sa işte game design'da neyi daha çok geliştirmeniz lazım? Sürekli fikir bulmak ve farklı fikirler bulmaya çalışmak. Sürekli trend takip etmek. Ya onun dışında daha böyle hani uzun süren veya bilgisayar oyunlarına geçeceksiniz mesela şu an bizim yaptığımız gibi. Burada da o dinamiği sabit tutmak çok zor. Ya çünkü bir fikirle başlıyorsun ve o fikirle uzun bir süre devam ediyorsun. Ya bu pipeline'ı, bu süreyi zamanlamak çok önemli.
Hı hı.
Bu alanda.
Zamanlama öğrenmeleri gerekiyor.
Tabii ki de.
Onun dışında iletişimleri güçlü olması gerekiyor.
Tabii ki de.
Araştırma yapabilmeleri gerekiyor.
Hı hı. Ya iletişim çok önemli. Ya çünkü senin aslında işin bir köprü. Yani sen oyun yapımındaki bir köprüsün.
Evet.
Sen o köprüde kendi fikirlerini de taşıyorsun.
Hı hı.
İnsanlara bunu yaptırıyorsun. Yani onları yapmaya teşvik ediyorsun. Bir yandan motivasyon da sağlıyorsun. O yüzden iletişim çok önemli bu noktada.
Ve sağlam dokümanlar hazırlamaları gerekiyor.
Tabii ki de.
En önemli kısmı.
Tabii ki de. Ya kendini hem yazılı ve hem sözlü ifade edebilmesi gerekiyor bir game designer.
Evet. Peki ekibine, şu anda bulunduğun ekibine bir game designer'ın dahiliyetinde nelere dikkat edersin?
Öncelikle iletişimi. İletişimi çok önemli. Benim de söylediğim gibi. Ve aslında ya iletişim yani yapılan şeyi ya da yeni bulduğu şeyleri nasıl aktardığı çok önemli. Yani karşındakine onu kafasındaki gibi anlatabiliyor olması lazım.
Game designer yani <clears throat> şöyle diyebilir miyiz? Yazılı metinlere dayalı kendini anlatabilme kabiliyeti olan insanlar, düşünce yapısı böyle dış gözlem iyi bakabilmesi gerekiyor dışarıdan böyle.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de bir gözlem şart. Yani çünkü yani şöyle lafını kestim pardon.
Evet. Hı hı.
Ama gözlem şöyle şart çünkü yani unik bir şey yakalamak çok zor. Yapılmamış bir şey yapamazsın. Yani yapılmamış çok az şey var.
Zaten.
Ve hani sen yani sen ne kadar fazla gözlemliyorsan aslında o kadar fazla şeyi bir arada toplayıp yapabiliyorsun.
Zaten ben de senin lafını kestim.
Yani bir şeyleri mixleyebiliyorsun. O yüzden gözlem çok önemli. Etrafında ne olup bitiyor. Bir oyunu yaparken sen o oyuna kapandığında etrafındaki birçok yeni oyun fikrini aslında kaçırmış oluyorsun.
Evet. Zaten şu an Hyper Casual'da sen de bilirsin, Hyper Casual Studio'da çalıştın.
Hı hı.
Size trend raporları geliyor. Bu trendlere göre böyle kapatıp kendinizi şu trend olmuş, bu trend olmuş, şu daha çok tıklama alır diye kendinizi kapatıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Trendlere göre oyun üretimi yapıyorsunuz.
Evet.
Aslında fikrin çok bir önemi yok. Trend neyse onu yakalamaya çalışıyorsunuz her zaman.
Ya aslında fikri nasıl yani sahneye yedirdiğin önemli. Yani her fikri güzel olabilir ama sen bunu yani atıyorum hyper casual'da sen bu trendi, bu fikri ve o mekaniği yani daha çok mekanikler trend olur ve sen mekaniklere tema yedirmeye çalışırsın.
Evet. Anladım.
Yani bu şekilde ilerler.
Kendinden ne kattırıyorsan o trende o daha çok tutar gibi.
Ha, evet. Yani evet sen o sahneyi nasıl gösterdiğin çok önemli. Ya oyuncuyu öyle yakalayabiliyorsun mobil tarafta. Ki aynı zamanda bu bizim yani bilgisayar oyununda da geçerli. Steam sayfasında yani sen kafandaki fikri yapılanları yani ne kadar daha oyuncuyu böyle çekecek şekilde gösterirsen o kadar verimli bir sonuç alıyorsun bunun istatistiklerinde.
Peki diğer bir sorum mesela işe alırken, game designer'ı işe alırken, yazılımcıyı işe alırken GitHub'ına bakarsın.
Hı hı. Evet.
Artistleri işe alırken ArtStation Behance'ına bakarsın. Game Designer'da nelere bakılıyor? İşe alım süreci nasıl oluyor?
Şöyle yani
Onlara task mi veriyorsun? Oyun fikri sun mu diyorsun? Nasıl yani bu?
şöyle biz mesela ya ben burada şey yapıyorum aslında bir case study veriyorum.
Hı
Ve bunu vermemin sebebi de şu. Türkiye'de hani bizim yaptığımız oyun türünde oyun yapan firma yok.
Doğru.
Ya olmadığı için de herhangi bir şekilde nerede bir CV'si olursa olsun hani bu tür bir oyun yapmış olma ihtimali çok düşük. Yani evet, yapabilir hyper casual bir sürü oyun. Benim de geçmişimde bu var. Ben de mesela burada çok fazla şeyi öğrendim ve geliştirdim uzun süre işte parti oyunlarında nelerin gerektiğini, nasıl trendlerin takip edildiğini. Ya bunu en iyi şekilde analiz edebilmesi için de bir parti oyununu belki değiştirmek, belki başka bir şekilde bir case study hazırlıyoruz. Ve buradaki parti oyunlarına yaklaşımını bir game designer gözünden inceleyip ona göre devam ediyoruz. Ama bunun dışında klasik bir game design'da dikkat ettiğimiz şeylere zaten dikkat ediyoruz. Belge hazırlama becerisi, işte hangi tool'ları kullandığı, yani ne kadar o türde oyun oynamayı seviyor, ne kadar sıkılmadan gözlemleyebiliyor. Ya bunlar ve iletişim çok önemli şeyler.
Hı hı. Yani bir game designer işe başvurduğunda sen ona case study sunuyorsun. Case study'sinde sana bir bakış açısını sunuyor, orada anlatıyor.
Hı hı.
Yani senden daha iyi de bir bakış açısı olabilir.
Evet.
Senden daha kötü de olabilir. Kötü olduğunda işe almıyorsun tabii.
Ya iyi ve kötü değil aslında. Farklı.
Farklı. O farklıyı neye göre belirliyoruz?
Evet, yani yakalayabiliyor. Hayır, şimdi şöyle. Şöyle ben şuna göre belirliyorum. Mesela yaptığı değişiklikler ya da yaptığı analizler, mesela atıyorum bizim parti oyunu tarafında oyuncuyu ne kadar yakalayabilen şeyler, onu düşünüyorum. Kötü veya iyisi yoktur aslında fikrin.
Anladım.
Yani çünkü benim için iyi olan bir fikir senin için kötü olabilir.
Farklılık.
Ama önemli olan bunu istatistiğe göre oyuncu, ya o janrın oyuncu türüne göre bunu iyi analiz etmek ve bunu o şekilde sunabilmek. Ya o kafaya oyuncu tarafından bakabilmek çok önemli.
Anladım.
Yani sen aslında bir oyunu test ederken, bir analiz yaparken veya fikir bulurken ben bu oyunu oynar mıyım diye değil, o oyuncular bunu oynar mı diye bakman gerekiyor.
Peki game designer olman için bir oyuncu olman önemli bir kriter mi? Yani senin birden fazla oyunlar oynaman gerekiyor.
Ya tabii ki de oynaman lazım. Tabii ki de. Tabii ki de oynaman lazım.
Farklı bakış açılar, o oyunda ne var, bu oyunun mekaniği ne vesaire.
Hı hı.
Bunlara demek ki hakim olman gerekiyor.
Ya zaten istemsizce şu olmuştu mesela. Ben bölüme girdikten sonra bölüm öncesinde oynadığım oyunlarda bunlara çok dikkat etmiyordum. Ya yine oyun yapım aşamasındaydım. Dahil oluyordum. Ama bölümde şunu fark ettim. Hani bir oyuna giriyorum ve o evrende oyundan daha çok bu oyunun bunların nasıl yapıldığını düşünmeye başlıyorsun.
Anladım. Sen yine merakla başlıyor game designerlık.
O üretim sürecine hakim olduktan sonra. Evet. Yani evet.
Diğer işler gibi arkadaşlar, merak ettiğiniz bütün işleri yapın.
Evet.
Merak etmeden bu işlerde başarılı olunmuyor, bu işlere girilmiyor diyebiliriz o zaman.
Hı hı.
Peki game designer olmak için hangi teknolojileri, hangi programları kullanmak gerekir? Sen neler kullanıyorsun?
Ben neler kullanıyorum? Ya aslında çok değişiyor. Ya çünkü bizim yani atıyorum ya sabit bir oyun motorun yok mesela. Hani kendi o fikrini bazen Paint'te de anlatabilirsin. Photoshop'ta da anlatabilirsin. Ben genelde Photoshop üzerinden mobil tarafta işte bir telefon template'i hazırlayıp sahneleri ne nerede olacak, işte mekanik ne, bu şekilde anlatıyorum. Mesela bunun için bazen Photoshop kullanıyorsun, bazen Miro kullanıyorsun. Ben Miro da kullanıyorum.
Evet, Miro gayet güzel bir program bu arada.
Evet. Onun dışında mesela burada bir proje yönetiminde yaptığım için burada Trello ve bir Türk yapımı olan Productor kullanıyorum.
Evet.
Productor üzerinden işte projeyi takip ediyoruz. Onun dışında tabii ki de yani şu çok büyük bir artı.
Ya ben game designer'ım, sahneye girmem, Unity'ye girmem falan vesaire. Ya evet yapabilirsin ama ne kadar biliyorsan aslında o kadar da iyi oluyor. Yani Unity tarafını, oyun motoru tarafını, yapılanları hani o an müdahale olmak için ya da yapılan şeyin yapım sürecini takip edebilmek için aynı şekilde bu modelleme veya 2D kısmında da geçerli. Ya da yapılan şeyin ne kadar birleştirilmede güçlük yaşanacağını tahmin edebilmek için bunlara da hakim olmak gerekiyor.
Ekiple iletişimini peki hangi kanallardan sürdürüyorsun?
Hangi kanallardan sürdürüyorum? Discord'dan sürdürüyorum.
Buradayken zaten omuz omuza direkt.
Evet. Ya biz zaten remote çalışmadığımız için hani direkt burada olduğumuz için yani direkt yüz yüze gerçekleştiriyoruz bunu.
Evet. Yüz yüzenin bir artısı, bayağı büyük bir artısı var bu arada.
Evet. Tabii ki de. Tabii ki de. Ya kafandakini çok daha iyi anlatabiliyorsun.
Peki iş dışında neler yaparsın?
İş dışında neler yaparım? Ya şu an açıkçası çok bir şey yapamıyorum <laughs> iş dışında. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Evet.
Yani hani oyun oynamak veya bir şeyler izlemek dışında yani bir dışarı çıkıyoruz.
Çok bir aktivitemiz yok.
Yapamıyoruz vaktimiz yani ama hani onun öncesinde ben ekstrem sporları seviyordum.
Vaktimiz çok kısıtlı.
Onlarla ilgileniyordum. İşte kaykay olsun vesaire.
Neler yapıyordun abi?
Öncesinde kaykay kayıyordum.
Kaykay, evet.
Aynen. Veya şu an mesela kayamadığım işte izlemeyi seviyorum. Ya da açıyorum oyun, evet.
Bir de senin bir ucube bir kaykay oyunun var.
Evet. Atıyorum, açıyorum mesela Skater X Large oynuyorum yani.
Evet, inanılmaz komik bir oyun.
Hani çünkü ya onu hep seviyorum o türü.
Senin mentalini resetliyor oyun.
Evet. Ya çünkü bir yerde boşaltman gerekiyor.
Sen
Kafanda o kadar çok şey dönüyor ki bir yerde bunu düşünmemen gerekiyor. Ya düşünmemek için aktiviteler yapıyorsun.
Evet. Peki bu kadar yoğunluğun içinde senin en büyük motivasyon kaynağın nedir?
En büyük motivasyon kaynağım en başından beri.
Para falan. <laughs>
<laughs> Yok yok, hayır hayır. En başından beri ya çevremdekiler de bunu çok iyi bilir. Ben hani hep dedim yani oyun oynamaktan çok keyif alıyorum ama birinin benim oyunumu oynamasından daha çok keyif alıyorum.
Hı hı.
Ve benim oyunumu ne kadar çok kişi oynarsa ben o kadar çok keyif alıyorum.
Sen
Benim en büyük motivasyonum bu.
bence gayet iyi bir şey abi.
Yani direkt bunun için bunu yapıyorum.
Yani benim de motivasyon kaynağım bu bu arada.
Yani
Ben ne kadar pazarlama tarafında olsam da sosyal medya tarafında olsam da yine bir kurucu ortağı olduğumuz için Emre ile beraber benim için de bu büyük bir motivasyon kaynağı.
öyle.
Peki gelelim bizim altın sorumuza.
Hı.
Bunu çok merak ediyorum. Yani bir game designer'sın, büyük bir sürecin var. Mutlaka böyle bir şey senin başına gelmiştir. Oyun fikrin çalındı mı hiç?
Ya tabii ki de. <laughs> Türkiye'de oyun fikri çalınmayan game designer çok az.
Nasıl oldu peki? Nasıl çalındı?
Ya çok az vardı. Ya şöyle oluyor. Hyper Casual tarafında hani publisher'larla çalışıyorsun. Ya şöyle oluyor. Yani bir stüdyodasın ya da hani bireysel geliştirici de olabilirsin.
Evet.
Sen bir fikir sunuyorsun.
Hı hı.
O fikri sunduktan sonra işte onu beğenmediklerini söyleyip kendi stüdyolarında bunu yaptırıyorlar.
Ne diyorsun ya?
Yani bu tarz örnekler oluyor. Çok fazla oluyor. Yani her yerde oluyor.
Arkadaşlar Hyper Casual mafyalaşmış biraz.
Yani <laughs>
Emre de onun mağdurları kardeşim. 2 bölüm 2'de 2 oldu.
yani şu an böyle. <laughs>
Sertaç abiye bu soruyu sormadım ama 2'de 2 oldu.
Ya hyper casual ya şöyle bazılarına saygı duyuyorum.
Berfin de yaşamış, sen de yaşamışsın.
Ya politik bir cevap olarak değil bu.
Hı hı.
Şöyle saygı duyuyorum. Ya ne kadar hyper casual yapsalar da hakkını verenlere çok saygı duyuyorum. Çünkü ben de yaptım.
Evet.
Yani ama bazılarına maalesef duyamıyorum. Yani ya ben duyamıyorum yani.
Bunu da böyle kapatalım diyorum. <laughs> Eyvallah. Peki hayallerin nelerdir? 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
5 yıl sonra nerede görüyorum? İşte Bizim bir sürü parti oyunumuz çıkmış ve büyük bir oyuna gömülmüşüz. O büyük bir oyunda çok büyük bir ekip var.
Ne istiyorsun abi büyük bir oyun mesela hangi janrada?
MMO.
Hayır abi.
<laughs>
Hayır abi, istemiyoruz bunu.
Ben istiyorum. <laughs> Benim hayalim bu.
Bir senin hayalin olarak kalsın abi bu.
Benim hayalim. Ya hayal zaten bu.
Okey.
Yani ben çok istiyorum bir gün MMO yapım sürecinde bulunmayı. Çünkü çok merak ediyorum.
Abi, başarılar abi, ne diyelim.
<laughs> Eyvallah.
Geldiğin için çok teşekkür ederim bu arada.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Aşağıda sosyal medya adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Discord'umuza da katılın. Oyun çıkmamıza zaten az kaldı. Bizim game tester'lara ihtiyacımız var. Discord adresinden Game Tester başvuru kanalından başvuru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.